Yıl iki bin yirmi üç ve korku teması çok seviliyor. Gerek film ve dizilerde olsun, gerek video oyunlarında olsun. Hatırlar mısınız bilmem ama Baldi Basic adında bir oyun vardı.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Biz bir okuldayız ve öğretmenimiz Baldi. Soruları yanlış bilirsek bizi cezalandırıyor. Çoğu korku oyunun online hali mevcut. Fakat Baldi'ye baktığımız zaman bir multiplayer hali henüz yok. Yani arkadaşlarınızla oynayamıyorsunuz. Ve ben Guar, bugün Baldi'yi online yapıyoruz. İlk olarak oyun sade durmasın diye arka planı editlemeye başladım. Arka planı editledim fakat çok içime sinmediği için biraz balonla süslemeye karar verdim. Madem editliyoruz, oyun İngilizce olmasın diye ben de Türkçe yapmaya karar verdim. Ve geldik en an benim korktuğum kısma. Oyunu online yapmak. Oyunu online yapmak için bir V D S lazımdı. Bu V D S sayesinde arkadaşlarımızla aynı ağa bağlanıp aynı sunucu içerisinde oyuna erişebileceğiz.
Two thousand years later.
Oyunun online kısmını hallederken aklıma şahane bir fikir geldi.
Kafamda bir ampul yandı.
Ya ben geri zekalı mıyım? Neden Unity'nin hazır sunucuları varken kendi sunucumu kurmaya çalışıyorum? Unity'nin Photon Network adında bir servisi var. Bu servis Unity ile yapılan oyunlar üzerinde iki oyuncunun bağlanmasını sağlıyor. Ben de Photon'u Baldi'ye entegre ettim. Zaten Baldi Unity üzerine yapılmış bir oyun olduğu için kolay bir şekilde entegre edebildim.
One hour later.
Evet, oyunumuz sonunda bitti ve çalışıyor mu şimdi test edeceğiz. Bu arada o başta gördüğünüz tasarımları falan unutun. Çünkü yaptığım bir hatadan dolayı hepsini yanlışlıkla sildim. Bu videoya gelen her like bana bir geçmiş olsun arkadaşlar. Teşekkürler, teşekkürler. Ama merak etmeyin, Devlog ikide onların hepsini tekrar geri düzelteceğim.
Şimdi ismini gir oradan, ben sunucu oluşturuyorum, bana katılacaksın.
Anlamıyor.
Emir, ne yapıyorsun?
Solda, sağdaki benim.
Dur bir dakika.
Yani kendimi de görüyorum, Allah belanı vermesin.
Lan ne oluyor, dur. Tamam çalışıyor çalışıyor, çok güzel, dur çalışıyor.
Nasıl ya?
Çözmedim, direkt aldım.
Allah Allah.
Vallahi öyle. Lan oyun attı.
Ne oldu?
Oyun.
Crash verdi.
Hay an. Ee, ilk notebook'u aldım.
Benim açmıyor. Aa, açtım.
Ya aldım ilk, ilk notebook.
Eyle son. Bende alınmamış gözüküyor, bakayım. Şimdi alayım.
Yo ben aldım.
Abi alamıyorum.
Nasıl E'ye E'ye bas. Açılmıyor lan kapı.
E, açıl.
Bak oyun çökmüyor, gördün mü?
Heh.
Evet. Sizce mod nasıl olmuş? Daha neler eklenilebilir? Hepsini yorumlara bekliyorum. Devlog iki yakında gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.